Rusya-Ukrayna Savaşı 25. gününde. Bölgeden kritik haberler gelmeye devam ederken, Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko, şehirde meydana gelen büyük bir patlamanın görüntülerini paylaştı. Öte yandan video konferans yoluyla İsrail parlamentosuna hitap Zelenski, neden yardım çağrılarımız cevapsız kalıyor? Neden Rusya'ya karşı yaptırım uygulamadınız? Rus iş dünyasına neden baskı uygulamıyorsunuz, diye sitem etti. İşte Rusya, Ukrayna Savaşı'ndan dakika dakika son gelişmeler. 6 komutanın ölümünün ardından Rus ordusuyla ilgili flash iddia. Son dakika haberine göre Rusya'nın Karadeniz Donanması Komutan Yardımcısı Kıdemli Albay Andrei Pali'nin Ukrayna'nın liman kenti Mariupol'daki çatışmalar sırasında öldürüldüğü açıklandı. Ukrayna tarafından yapılan ve daha önce de 6 generalin öldürüldüğü hatırlatılan açıklamada, Rus ordusu tamamen hazırlıksız ve sadece seyir füzeleriyle savaşıyor, denildi. Mariupol'daki çatışmada öldürüldü. İHA'da yer alan son dakika haberine göre Rusya'nın Karadeniz'deki filosunun önemli bir üssü olan Sivastopol valisi Mikhail Razvozhayev, donanmanın komutan yardımcısı Andrei Pali, Ukrayna'nın liman kenti Mariupol'daki çatışmalar sırasında öldü, ifadelerini kullandı.